İkiz çocuk yetiştirme sürecinde dikkat edilmesi gereken unsurlar nelerdir?
İkiz çocuk aynı diğer çocuklar gibi yapmamız gerekenleri yapıyoruz. Ama ister istemez anne babalar çocuk ikiz olduğu için bazı tutumlar geliştiriyor. Onları yapmamak lazım. O şu, iki çocuğun da ayrı bir birey olduğunu kabul etmek. Karşılaştırma daha çok oluyor. Bu sizin ikiz. Evet. Karşılaştırma eğilimi oluyor mu sizde?
Yok, henüz doğmadılar.
Aa. Evet, çok güzel. Kız erkek?
Kız.
İkisi de kız. Tek yumurta, çift yumurta?
Çift yumurta.
Çift yumurta. İkizlerle ilgili söyleyeceğim en önemli şey, onların iki ayrı birey olduğunu, ikiziyle birlikte tanımlanmaması gerektiğini şey yapacaksınız. Siz zihninizde onları farklı zamanlarda doğmuş iki çocuk olarak görün. Böyle birbir kimlikleri birbirlerinin içlerine girmesin. En önemli şey o. Bu arada Amerika'da artık yeni bir akım var. O da şu. Mesela ben, isminiz?
Recep.
Recep Bey. Recep Bey, hamile misiniz sorsam ne dersiniz?
Tabii ki de değilim derim yani sonuçta.
Hayır der. Ama artık Amerika'da kadınlar da hamileyiz diyor, erkekler de hamileyiz diyor. Artık öyle bir akım var.
Doğru mu hocam bu? Peki doğru bir şey mi?
Bunlar değer yargısı. Doğru mu yanlış mı kişiye göre değişir ama bana göre doğru. Ama yani değer yargısı ya, hangisi doğru hangisi yanlış herkese göre değişir.
Burada birliktelikten bahsediyoruz ama sınava hazırlanan bir çocukta mesela ya da işte okula veli olarak gittiğimizde biz şunları çalıştık hocam, şunları yaptık hocam, şunlarda eksiklerimiz var hocam dediğimizde bu kabul görmüyor.
Tabii o kabul görmez çünkü orada çocuğu kendimizin uzantısı olarak gördüğümüzün göstergesi oluyor.
O yüzden.
Evet.
Peki.
Buyurun.
Hocam öncelikle analı babalı büyütsün Allah. Allah sabrını da verir.
Allah sabrını verir.
Evet, ikiz çocuk dedi ya hocam. Kız dedi.
He.
Benim de 6 yaşında iki tane kızım olduğu için ikiz. Çift yumurta dedi.
He.
Tabii tabii. O yüzden yaşadığım süreç aklıma geldi. Ben de ikizlerle ilgili bir soru soracaktım hocam.
Tamam.
Genelde doğumdan itibaren aynı kıyafetler giydirilmeye başlanıyor. Aynı sınıflar, aynı okullar, her istediği aynı alınıyor. Bu tutum sizce doğru mu?
Bence doğru değil.
Çünkü ayrı bir birey olduğunu söylediniz.
İşte tam işte bu bireyliği engelleyen bir şey. Aynı sınıf ayrı sınıf. Bu da çocukların ne kadar anlaşıp anlaşmadığına bağlı. Duruma göre değişir. Uyumluysa aynı sınıf olabilir. Çok fazla karşılaştırma yapıldıysa, çocuklar da karşılaştırıyorsa başka sınıf daha mantıklı. Çocuğa göre değişir o.
Ama o diğerini ben yanlış buluyorum. Buyurun.
Hocam bir programınızda ergenlik fırsattır demiştiniz. Ama devamı gelmedi. Hani konu orayla alakalı olmadığı için. Yani ergenlikten fırsattan kastınız hem yaş olarak, yani kaç yaştan sonra ergen diyebiliriz ve fırsattan kastınız. Çünkü zorlu bir süreç hepimiz yaşıyoruz.
Fırsat şudur. Ergenlik döneminde çocuklar kendi kimliklerini inşa ediyorlar. Şöyle söyleyeyim size. Birlikte pasta yapacağız. Tamam mı? Size hamur veriyorum ben. Hamur iyice katılaşmış. Tamam mı? Ama yumuşak bir hamur veriyorum. Bunu daha çok tercih edersiniz, değil mi? Çünkü
Daha az yorar.
daha şekil alması daha kolaydır. Doğru mu? Çocuk orada kendi kimliğini inşa ediyor. Siz bu süreçte çocuğunuza şekil vermeye çalışırsanız direnç alabilirsiniz. Ama çocuğun kendisini şekillendirmeye yardımcı olursanız büyük bir fırsat. Çocuk kendinden neler yaratabileceğini düşünüyor o sırada. Büyük bir fırsat. Çocuğunuz kendi yönünü orada tayin ederken yön tayin ediyor. Yani çok önemli değil mi? Bu yön tayin etmede de siz ona çok destek çıkabilirsiniz. Onun için de büyük bir fırsattır. Kendi kimliğini inşa etmesi için.
Ama devamı var. Ebeveyn olarak çocuklarla iletişim kuramıyoruz ya. Hep onlara göre biz karşı cepheyiz. Yani onlar için genelde hep olumsuz şey söylüyoruz onların gözünde.
Evet.
Yani onların iyiliği adı altında.
Tamam. Müdahale ediyorsunuz işte.
Ama ya şöyle ki hocam, şimdiki sosyal hayata bakarsanız, özellikle teknolojinin her ortamda var olduğunu düşünürseniz ve daha çok kötülüğün yayıldığını da düşünürseniz ki görüyoruz, duyuyoruz.
Anlaşılmadığını düşünüyor çocuk.
Yani çocukları koruma amaçlı aslında değil mi? Yani bunu çocuklara nasıl anlatacağız? Yani dışarısı artık güvenli değil.
Şimdi
Elindeki telefonlar bile güvenli değil.
ama zaten sizde bu düşünce kalıbı varsa, çocuğa bakış açınız, çocuğun korunmaya ihtiyacı vardırsa, çocuk kendini yetersiz hisseder.
Korumaktan ziyade hani kontrolümüzün dışına çıkıyorlar ya artık.
Ha, kontrol edilmesi gerekir düşünce kalıbı.
Ama yani hani 18 yaştır ya reşit yaş.
Ama zihninizde kontrol edilmesi gerekirseniz çatışırsınız. Ama zihninizde işbirliği düşünürseniz çocuğunuzla o zaman çatışmazsınız. Bu kontrolcü yapısı zaten çatışmaya gidiyor. Çocuğun bakış açısını anlamanız lazım. Çocuğun ne hissettiğini, nasıl baktığını. Şimdi siz kontrol ediyorsunuz, çocuk da benim kontrol edilmem gerekir diyor. Kendi otokontrolünü geliştirmiyor, siz daha çok kontrol ediyorsunuz. Bu bakış çocuğunuza sohbet edip anlamanız lazım. Buyurun.
İşbirliğini geliştirmek için, çocuk ve ebeveyn işbirliğini geliştirmek için neler yapabiliriz?
Çocukla mı?
Evet, çocukla.
Birinci kural, çocuk anlaşıldığını hissedecek. Anlaşıldığını hissedecek. Çocuk teknolojiyi çok mu kullanıyor? Tamam. Neden kullanıyor bu çocuk? Bıraktığında anne babayla sohbet edecek mi?
Anne babayla paylaşıma girecek mi? Muhtemelen girmeyecek. Değil mi? Girmiyor yani. Çocuk o zaman canı sıkılıyor zaten. Canı sıkılıyor. Okul ilgisini çekmiyor. Anne babayla sohbet edemiyor. Kabul görmek için de etrafındaki tüm insanlar da zaten teknolojide ise, başka bir dünya varsa orada var olmaya çalışıyor. Yani alternatifleri çocuğun ilgisini çekmiyor. Buyurun.
Dediniz ya aileyle sohbet edemiyor diye. Mesela ayrılmış ebeveynlerle çocuğa nasıl yaklaşılmalı? Çünkü sohbet olmuyor dediniz. Çünkü ya babadan ayrı ya anneden ayrı.
Ama görmüyor mu anneyi veya babayı?
Yani görüyor ama baba mesela çok yaklaşım olmuyordur ya da ailenin anneden çok yaklaşım olmuyordur.
Şimdi ayrılmalarda eskiden hatta daha da şeydi, parçalanmış aile diyorlardı. Ayrılık parçalanmak demek değildir. Bir defa bunu
Hocam çok özür dilerim sözünüzü böldüm ama şöyle bir şey var. Ayrılmışsa bir daha bir araya gelmeme. Çocuk dahi olsa arada görüşmeme, küsme gibi algılanıyor.
onu ben tasvip etmiyorum.
İşte toplumumuzda genelde bu böyle olmuyor mu?
Onu tasvip etmiyorum. Ayrılmalarda ve boşanmalarda en önemli şey şudur. Annem, babam karı koca olmayı, eş olmayı bıraktı ama anne baba olmayı bırakmadı. Benim güvenlik kalkanlarım hala var. Bunu verdiğiniz zaman mutlu boşanma bazen mutsuz evlilikten daha iyi oluyor. Anlatabildim mi? Onun için tabii annenin ve babanın iletişimlerini aynı şekilde sürdürmesi gerekiyor.
Ama toplumumuzda bu böyle olmuyor hocam.
Evet, olmuyor.
Maalesef.
Çünkü neden olmuyor? Bir sonraki programda konuşacağız. Hep kişilerin kimliklerinden konuşacağız. Öfkeyle ve nefretle ayrılmanın insanlara sağladığı bir avantaj var. Sağlıksız olsa da. O ne biliyor musunuz? Boşanıyor. Belki üzüntü yaşayacak. Tamam mı? Üzüntü insanın içine döndürür. İçine dönerse üzüntüsüyle, utancıyla yüzleşecek. Ama öfkeyle ve nefretle ayrılırsa içine dönmeyecek. Kendi içine dönmeyi engelliyor aslında farkında olmadan. Öfkeyle onu bastırıyor. Sizin sorunuzu yanıtladık. Yani aynı iletişime devam.